Konuşma gecikmesi olan çocukların dil gelişimini desteklemek için evde neler yapabiliriz? Çocuğun konuşması yaşından beklenen hız ve düzeyde değilse o çocuğun konuşması gecikmiş konuşma olarak adlandırılır. Bazı çocuklarda konuşma sorunları geçici olabilmekte, bir süre sonra yaşıtlarıyla aynı düzeye gelebilmektedirler. Zaman zaman ailelerin çocuklarının her hareketini anlaması ve çocuklarını konuşma için yeterince teşvik etmemeleri çocukların konuşmaya olan ihtiyacını azaltmaktadır. Böyle bir durumda çocukların dil ve konuşma gelişimini desteklemek için çocukla sık sık konuşmak ve onunla etkileşimde bulunmak dil gelişimi için çok önemlidir. Günlük aktiviteleri anlatabilir, nesneleri ve olayları açıklayabilirsiniz. Örneğin yemek yaparken malzemeleri ve işlemlerini anlatabilir, alışveriş yaparken ürünleri tanıtabilirsiniz. Çocuğunuz kendini ifade etmeye çalıştığında yanlış üretim yaparsa ona doğrusunu söyletmeye çalışmayın. Hatalarını düzeltmek yerine doğru bir şekilde tekrar edin. Çocuğun söylediklerini modelleyerek doğru ifadeyi gösterin. Çocuğun yaşına ve gelişim seviyesine uygun uzun ve karmaşık cümleler yerine kısa ve net ifadeleri tercih edin. Size soru sorarsa sabırla bütün sorularına ayrıntılı yanıtlar verin. Oyun oynayın ve onların oyunlarına ortak olun. Tüm bunların yanında konuşma gelişimiyle ilgili süreç uzarsa mutlaka bir dil ve konuşma terapistiyle görüşün.